Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine hip hop diyeceğiz. Hip hop serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçüncü bölümdeyiz. Yine üç tane albüm tanıtacağım bugün sizlere. Lafı fazla uzatmadan birinci albümümüze geçiyorum. Birinci albümümüz yine New York'tan, Doğu yakasından bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde piyasaya çıkmış olan Boogie Down Productions Ghetto Music Blueprint of Hip Hop albümü arkadaşlar. Boogie Down Productions grubunu bilenler bilecektir. E, grup bizim bu meşhur, herkes tarafından bilinen rapperlarımızdan K R S One'ın grubudur arkadaşlar. K R S One yanına Scott La Rock ve D-Nice'ı alarak bu grubu kurar. E, grup ilk albümü Criminal Minded'ı çıkardıktan kısa bir süre sonra ne yazık ki grubun elemanlarından Scott La Rock New York'ta bir cinayete kurban gider ve sonrasında grup K R S One ve D-Nice olmak üzere iki kişiyle yoluna devam eder. Ve bu albümleri de üçüncü albümleri, grup toplamda beş tane albüm çıkarmıştır. Ee, çoğu kişi için belki değil ama benim için grubun en iyi albümü bu albümdür arkadaşlar. Genelde dinleyici grubun ilk albümünü çok sever. Criminal Minded albümünü. Tabii o albümün bir de bir özelliği dönemin meşhur diss parçası The Bridge Is Over parçasının yer almasıdır. O albümde e, grup e, bu Queensbridge'deki bütün rapperlara bir diss atmıştır o albümde ama tabii böyle bir Tupac'ın Hit 'em Up şarkısı gibi değil. Yani şimdiki dissler gibi ana avrat saydırmamıştır. Usturuplu bir şekilde, gayet güzel bir şekilde bir diss atmışlardır The Bridge Is Over şarkısıyla. Ve o şarkıdan sonra tabii ki grup bayağı bir e, ses getirdi her yerde. Ve dediğim gibi dinleyiciler genelde e, Criminal Minded albümünü çok beğenirler. Ama benim için bu albümü daha güzeldir. E, bu albüme bakacak olursanız aslında hani bir grup albümü değil. Yani daha çok böyle K R S One'ın solo bir albümü diyebiliriz. Çünkü albümün kapağından tutun müziklerine varana kadar yani bu projenin yüzde doksan beşini K R S One üstlenmiştir. Kendisine grubun üyesi D-Nice da bazı şarkılarda eşlik etmiştir. Ama dediğim gibi yani albüme baktığınız zaman hani bir nevi K R S One'ın bir solo albümü gibi e, düşünebilirsiniz. Albüm o zamanlar işte seksenli yılların sonundaki New York hip hop sound'unda, yani ritimlerin çok fazla yer aldığı, onun yanı sıra scratch'lerin bol bol atıldığı bir rap albümü. Eğer ki doksanlar e, hip hop veya seksenler e, doğu yakası hip hop sound'unu seviyorsanız şayet bu albümü emin olun ki beğeneceksinizdir. E, K R S One'ın kendine has böyle özel bir rap stili vardır. Ne sert ne de yumuşak bir vokali vardır. Ortadadır böyle, hiçbir şekilde kulağınızı böyle cızırdatmaz. E, Ritimler olsun, scratchler olsun hepsi yerinde yapılmıştır. Yani oldukça kaliteli bir hip hop müzik albümü diyebiliriz bu albüm için. K R S One aynı zamanda şarkılarında yine bilenler bilecektir, reggae unsurlarını da çok fazla kullanmaktadır böyle. Albüm e, genel olarak politik bir rap albümüdür. Yani K R S One zaten sürekli olarak şarkılarında toplumsal sorunlardan, şiddetten, işte e, onun yanı sıra uyuşturucudan, işte bu tarz şeylerin zararlarından sürekli olarak bahsetmektedir. Kendisi zaten aynı zamanda bir aktivisttir. Yani tıpkı Public Enemy'nin Chuck D'si gibi sürekli olarak konferanslara gider, sürekli orada burada protestolara katılır. Halkın, toplumun sorunlarını orada burada her yerde elinden geldiğince dile getirmeye çalışır. Uyuşturucudan sürekli olarak işte içkiden, alkolden herkese uzak durmasını söylemektedir. Onun yanı sıra şiddete, silahlanmaya da kesinlikle ve kesinlikle karşıdır. Yani anlayacağınız bu abimiz bayağı böyle doludur. Kendisi zaten yüksek tahsillidir ve bugün hala da rap müzik piyasasında aktif olarak yer almaktadır. Onun yanı sıra yine bir sürü işte konferanslara gider. Orada burada dediğim gibi sürekli olarak insanların e, sesini duyurmaya çalışır. Sürekli olarak işte toplumsal sorunlara dikkat çekmeye çalışan bir abimizdir K R S One. K R S One'ın bu arada gerçek ismi Lawrence Parker'dır arkadaşlar. K R S One'ın açılımı ne diye soracak olursanız onu da hemen söyleyeyim. K R S One'ın açılımı arkadaşlar Knowledge Reigns Supreme Over Nearly Everybody. Yani bunu Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman şu anlama geliyor. Bilgi neredeyse herkese hükmeder diyor. Yani amcam şunu demeye çalışıyor. Bilgi, bilgi, bilgi şart. Çok bence e, güzel bir e, nasıl diyeyim isim. Yani isim de değil aslında cümle. Ama gerçekten de enteresan bir e, açılım diyelim size yani. <laughs> K R S One. Dediğim gibi Boogie Down Productions mutlaka mutlaka dinlenmesi gereken bir albüm. Ghetto Music, e, Blueprint of Hip Hop. Diğer albümlerine de göz atın. Onlar da güzel, kötü değil. Yani onlar kötü demiyorum. Ama benim için her zaman için bu albümü e, en iyi albümü olmuştur grubun. Albümde bu arada en çok beğendiğim üç tane parçayı da hemen söyleyeyim. Why Is That, The Blueprint, onun yanı sıra You Must Learn. Mutlaka mutlaka dinleyiniz diyerekten şimdi ikinci albümümüze geçiyoruz arkadaşlar. İkinci albümümüzde yine bin dokuz yüz doksan üç senesinde Batı yakasından, Bay Area'dan, sahil şeridinden, San Francisco'dan çıka gelmiş olan, bugün yine rap camiasında, hip hop camiasında büyük bir önem teşkil eden albümlerden Spice One'ın one eight seven He Wrote albümü arkadaşlar. Spice One bilenler bilecektir. Kendisi gerçekten de bugün hala da rap müzik piyasasında aktif olarak yer alan, e, West Coast, Batı yakasının en sağlam rapperlarından birisidir. Aynı zamanda kendisi Tupac'ın kankisi olarak da e, bilinmektedir. Kendisi bin dokuz yüz doksan senesinden bu yana sürekli olarak müzik yapmaktadır. Bu e, Spice One abimizin ikinci albümü ve benim en çok sevdiğim albümüdür. Yani one eighty-seven He Wrote gerçekten bana soracak olursanız bir West Coast rap albümü olarak klasiktir. Bugün zaten dünya üzerinde de herkes tarafından bilinmektedir bu albüm. Ben bu albümü tabii ki Türkiye'de C D'sini alamamıştım o dönem ama bizim bir Almancı arkadaş vardı. Ee, bizim yazlığa gelmişti. Yani bizim yazlığa derken yazlıkları vardı. Bizim e, yazlığın olduğu yerde. O bana e, bu albümün e, kopya kasetini vermişti. İlk o zamanlar dinlemiştim ve çok hoşuma gitmişti gerçekten de. Spice One, one eighty-seven He Wrote. E, albümde çeşitli o dönemin sağlam prodüktörleri var West Coast tayfasından. Bunların arasında işte South Central Cartel'den Prodigy var, onun yanı sıra E A Ski var, onun yanı sıra Ant Banks var, Too Short var. Ama gerçekten de bomba bir albümdür. M C eight kendisine albümde yine vokallerde eşlik eden rapperlardan birisidir. Yani şöyle söyleyeyim, bu albüm bana soracak olursanız yani hemen hemen hiç boş yok diyebilirim albümde. Yani baştan sona dinleyebileceğiniz gayet böyle West Coast sound'unda güzel raplerin olduğu bir albüm. Spice One'ın da sesi böyle yumuşaktır ama böyle nasıl diyeyim sağlam, sıkı, tight böyle rapleri vardır. Onun yanı sıra yine tabii ki West Coast sound'u, gfunk sound'u oldukça keyboardların e, revaçta olduğu harikulade bir rap albümü. Şimdi gelin isterseniz üçüncü albümümüze geçelim. Üçüncü albümümüz yine meşhur, hepimizin yakından tanıdığı Bone Thugs-n-Harmony grubunun e, en fazla beğenilen elemanlarından Krayzie Bone'un bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde piyasaya çıkarmış olduğu Dog Mentality albümü arkadaşlar. Ben Krayzie Bone'u her zaman farklı tutarım Bone Thugs-n-Harmony grubunda. E, rap olarak, ses olarak e, en çok beğendiğim e, grubun üyesidir Krayzie Bone. Ve bu albümü ilk solo çalışmasıdır. Double C D formatında çıktı ki o dönemler bilenler bilecektir. Tupac'ın All Eyez on Me albümüyle beraber herkes e, var gücüyle double C D çıkarmaya başlamıştı o dönem. Hani bir nevi böyle bir nasıl diyeyim bir yarışa girmişti rapperlar. Ve Krayzie Bone da o dönem o yarışa girenlerden Dog Mentality nineteen ninety-nine adında bir albüm çıkardı. Albüm tabii ki de bildiğimiz Bone Thugs-n-Harmony sound'unda ve gerçekten de benim e, çok beğendiğim albümlerden birisidir. Her ne kadar o dönem ilk çıktığında müzik e, kuruluşları tarafından çok fazla beğenilmese de bu albüm genelde beş üzerinden üç, iki buçuk yıldız falan verdiler bu albüme ama Bugün gerçekten de bir klasik diyebileceğimiz bir rap albümüdür bu. Yani bütün dünya tarafından bilinen, herkes tarafından sevilen ve bugün hala da dinlenilen bir albümdür. Albümün tabii ki de içerisinde bazı şarkılar iyi değil ama genel olarak baktığımızda albümün yüzde doksanı oldukça iyi arkadaşlar. Zaten bilenleriniz bilecektir. Krayzie Bone'un o flex dediğimiz e, tarzı sürekli olarak hiç durmadan rap söylemesi zaten takdire şayan. Müzikler deseniz ona keza oldukça melodik, keyboardların, synthesizer'ların oldukça fazla kullanıldığı bir albüm arkadaşlar. Mutlaka mutlaka bunu da dinlemenizi tavsiye ederim ki zaten eminim ki rap dinleyen arkadaşlarımızın çoğu hali hazırda bu albümü dinlemiştir. Yine Spotify'a, YouTube'a girerek mutlaka mutlaka bunu da dinleyin diyorum. Ve şimdi gelin isterseniz masamıza geçelim. Bu üç albümümüze şöyle biraz daha yakından bakalım. Bir yandan da bu albümlere dair sizlere konuşmaya devam edeceğim. Haydi bakalım. Evet, yine başa dönüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Boogie Down Productions, Ghetto Music, Blueprint of Hip Hop albümü. Gördüğünüz gibi burada K R S One abimiz güneş gözlüklerini takmış. Merdivenlerde oturuyor. Hemen karşısında da bir polisi görüyorsunuz arkadan böyle bacaklarını. Elinde job var. O dönemlerde biliyorsunuz Amerika'da veya bilmiyorsunuz e, polis şiddeti bayağı bir fazlasıyla vardı. Özellikle zencilere karşı çok fazla uyguluyorlardı. Tabii ki o dönemin atmosferine dayanılarak yapılmış bir kapak burada görüyorsunuz. Dedim ya biraz önce K R S One zaten tamamıyla e, politik görüşleri olan, politik rap yapan bir abimizdir. Hemen albümün arkasını çevirdiğiniz zaman burada albümün içerisindeki şarkıların isimleri var. Toplamda on üç tane parça var. Altında da zaten yine bu albüm içerisindeki şarkıların işte, e, prodüktörlüğünü yapan kişiler, yine K R S One biraz önce belirttim ya, ona eşlik eden D-Nice ve yine diğer kişilerin isimleri burada sıralandırılmış. Ve hemen açıyoruz C D'mizi şu şekilde. C D'miz bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da yine albümün kitapçığı var. Biraz önce dedim ya, bu aslında bir nevi K R S One'ın solo albümü diyebiliriz. Çünkü kendisi sürekli olarak albümün içerisinde ön planda. Fotoğrafta burada yine K R S One'ı mikser masasının önünde görüyoruz. Kayıt masasının ve içerisinde yine kankileriyle ve yine D-Nice'ın da yer almış olduğu böyle bir fotoğraf var. Burada aşağıda yine, e, gruba dair bir şeyler söylenmiş. Şarkıların isimleri yine burada sıralandırılmış. Burada yine bu albümün içerisindeki işte, e, background'ında yer almış olan diğer, e, müzisyenler vesaire diğer kişilerin isimleri burada hep yazılmış. Bu şekilde bir albüm, dediğim gibi K R S One.
Boogie Down Productions. Dinleyiniz mutlaka, seveceksinizdir. Yani e, bir göz atın derim. YouTube'da, orada burada her yerde var. Gelelim yine ikinci albümümüze. Biraz önce sizlere gösterdim. Spice One one eighty-seven He Wrote. Gördüğünüz gibi tabii ki de West Coast albümü. West Coast albümü demek ne demek? Silahlar demek. Gördüğünüz gibi kapağımızda Spice One abimiz silahı doğrultmuş kapakta. Bu şekilde böyle e, one eighty-seven He Wrote diyor. one eighty-seven de tam olarak bilmemekle beraber arkadaşlar, one eighty-seven bu Los Angeles'ta, Kaliforniya'daki bir polisin, bir polis biriminin numarası. Hani nasıl diyeyim size, böyle her yerin kendine göre bir numarası var. Yani mesela dokuz dokuz beş bir bir iki gibi mesela. Bu da bir sekiz yedi. Bu getolara bakan polis biriminin numarası. Yani tam olarak bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim, araştırmadım çok fazla ama e, o şekilde. Çünkü sürekli olarak batı yakasındakiler bu polisi, bu numarayı sürekli olarak dile getirirler. Snoop Doggy Dogg bile mesela şarkılarında söyler sürekli one eight seven falan diye. Evet, burada görüyorsunuz toplamda on beş tane parçamız var ve dediğim gibi biraz önce albümdeki parçaların e, yani boş yok diyebiliriz. Oldukça güzel arkadaşlar. Güzel bir batı yakası sound'unda bir albüm. Spice One'ın one eighty-seven He Wrote albümü. Mutlaka mutlaka alınız, dinleyiniz, seveceksinizdir yani. Oldukça güzel. G-Funk dönemlerinin en böyle sağlam e, zamanlarında yapılmış bir albüm ve gerçekten de en iyi örneklerinden diyebiliriz. C D'mizin üzeri bu şekilde sade ve kitapçığımıza da şöyle hemen geliyoruz. Kitapçığımızda çok fazla bir şey yok. Burada yine teşekkürler bölümü var. Onun yanı sıra yine bu projede yer alan kişilerin isimleri, şarkıların isimleri sıralandırılmış vesaire. Bu şekilde böyle bir albüm kapağımız var. Yani Spice One abinin böyle bir fotoğrafı bile yok. Bir tek bu albüm kapağındaki fotoğrafı var. Evet ve geliyoruz üçüncü albümümüz arkadaşlar. Krayzie Bone, Dog Mentality nineteen ninety-nine. Gördüğünüz gibi oldukça sağlam bir kapağımız var burada. Krayzie Bone'un zaten meşhur o uzun saçları. Zaten Bone Thugs-n-Harmony grubunun bir de kendine ait böyle has bir modası vardı. Hatırlarsınız. Yani böyle fashion olarak da adamlar gayet sağlam duruyorlardı. Burada da gördüğünüz gibi yine sağlam bir kapak. Arka kapağımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki diskten oluşuyor ve yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz parça var e, albümde ve gördüğünüz gibi buraya yine Krayzie Bone'un bir e, resmi var. Albümü açtığınızda birinci C D bu şekilde.
İkinci C D de burada arkadaşlar. Dediğim gibi tamamıyla Bone Thugs-n-Harmony sound'unda bir albüm. Ama bence hani Bone üyelerinin solo albümleri arasında en iyi albüm diyebilirim Krayzie Bone'un bu albüm için. Yani biliyorsunuz grubun hemen hemen her üyesi solo albüm çıkardı. Bayağı da çıkardılar. Ama bence en iyisi bu. Yani Bone Thugs-n-Harmony'nin albümlerine e, kalite olarak en yakını olanı bu albüm. Albümün içerisinde çeşitli prodüktörler var. D J Unique, yani bu Bone Thugs-n-Harmony'nin prodüktörü yok. Ama e, oldukça sağlam parçalar var. Albümde şarkılarda yine kendisine eşlik eden e, Big Punisher var, Fat Joe var, Doğu yakasından, Batı yakasından yine E kırk var. Yani anlayacağınız kendisine eşlik etmiş başka rapperlarla. Onun yanı sıra yine Bone elemanları da var. Bizzy Bone yok bir tek. Layzie Bone var, Flesh and Bone var, e, Wishbone var. Gördüğünüz gibi böyle uzun bir kitapçık var. Kitapçığın içerisinde bütün böyle bu projede kimler ne yapmış işte şarkıcılar, müzisyenler vesaire hepsinin isimleri tek tek yazılmış. Burada da yine e, Mo Thugs Records plak şirketinden çıkacak olan e, rapperların e, fotoğrafları burada resmedilmiş. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz e, Bone Thugs-n-Harmony Mo Thugs Records adı altında bir plak şirketi kurmuştu o zamanlar. Bazı albümler çıktı ama çok da fazla tabii e, böyle parlayamadılar. Çok fazla e, Bone Thugs-n-Harmony kadar meşhur olamadılar. Evet, burada yine Krayzie Bone'un güzel bir resmi var. Bu da bu şekilde bir albümümüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Videolarımı paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.